Ezkar ve evrada başladığımızda bunları bitirmemiz gerekir. Ama ben sabahları düzenli olarak seher vaktinde kalkıyorum, ezkar ve evradımı çekiyorum. Bugün çekemedim, ne yapabilirim? Cenab-ı Allah buyuruyor ki biz geceyi, gündüzü geceye halef olarak yaptık. Gece yapamadığımız zikirlerimizi gündüz yapmaya gayret ederiz. Özellikle de kuşluk vaktine kadar veya en uzak ihtimalle öğle namazı vaktine kadar, zeval vaktine kadar bu ibadetlerimizi, virtlerimizi, zikirlerimizi yapmaya dikkat ederiz. Fakat burada bunun hükmü namaza başlayıp da namazı bırakmak, oruca başlayıp da orucu bırakmak gibi değildir. Niye? Çünkü virdin başlayıp da yarım bırakılması söz konusu değildir. Yani söz gelimi bir kimse oturmuş, oturduğu yerde 100 defa Subhanallah demeye niyetlenmiş veya efendim 111 defa Estağfurullahel azim demeye niyetlenmiş. Bunu 5 defa da çekse, 10 defa da çekse bu istiğfar yerini bulmuş olur. Fakat insanın ayeti kerimede de ifade edildiği gibi وَرَهْبَانِيَّةٍ ابْتَدَعُوهَا فَمَا رَعَوْهَا حَقَّ رِعَايَتِهَا, yani bir Müslümanlık standardına uygun yaşamaya niyet ettikten sonra, çünkü Cenab-ı Allah seher vaktinde istiğfar edenleri, seher vaktinde zikredenleri överek Kur'an-ı Kerim'de dile getiriyor, zikrediyor. Bir Müslüman da Cenab-ı Allah'ın övdüğü, Allah katında makbul olan kullardan olmak üzere ben de diyor seher vakitlerini değerlendireceğim diyor. Buna göre seher vakitlerini de değerlendirmeyi içeren bir programa kaydoluyor. Bu programa riayet etmesi gerekir. Bu programdaki gece meydana gelecek olan aksaklıkları gündüz telafi etmesi gerekiyor. Fakat bunu efendim Cenab-ı Allah'ın bize Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz üzerinden direkt olarak bildirdiği, doğrudan bildirdiği ibadetler gibi algılamak da doğru olmaz. Burada evet bir programa kaydolmuşuz. Bu programın gereklerini yerine getirmemiz lazım. Ama buna farz veya vacip kisvesi büründürmek, damgası vurmak doğru olmaz. Yine bir zikir mahiyetinde, yine bir müstahap mahiyette onları tekrar etmesi gerekir.
Asıl olan burada sürdürülebilir, sürekli bir Müslüman programı dahilinde hayat sürmektir. Bu anlamda Müslüman gece teheccüdüne dikkat etmeli, seherde istiğfarlarına, tesbihatına dikkat etmeli, Kur'an-ı Kerim'i okumaya dikkat etmeli. Ama her gün ben mesela sabahları Yasin suresini okuyacağım diye niyet etti. Bir sabah okuyamadığı zaman onu okuması onun üzerine farzdır, vaciptir, vacip olmuştur diyemeyiz. Niye? Kur'an-ı Kerim çünkü Yasin suresini okumaya da başlasa bir sayfa okuduktan sonra Kur'an-ı Kerim okumuş olur. İlla onu tamamlaması üzerine vaciptir diye herhangi bir kaydımız, kuydumuz bulunmuyor. Ama bir kimse üzerine virt aldığı şeyleri yerine getirmeye dikkat etmesi gerekir. Çünkü Cenab-ı Allah Beni İsrail'den, geçmiş ümmetlerden kendilerine bir takım ibadetleri veya bir takım perhizleri mecburi kılan kimselerin daha sonra onlara riayet etmediklerini belirtmek suretiyle kendi kendilerine çeliştiklerinden bahsetmekte. Bu duruma düşmemek lazım. Bir Müslüman, Müslümanlığını günden güne ilerletmeye bakmalıdır. Her gün Müslümanlık kalitesini artırmaya gayret etmelidir. Bunu sayısal olaraktan daha ziyade keyfiyet itibarıyla yapmalıdır. Binaenaleyh bunlar bizim için antrenmanlar hükmündedir. Bir insan ne kadar Cenab-ı Allah'a istiğfar eder ve istiğfarın şuurunda olursa, istiğfar ederken o gün yaptığı, ettiği, kalp kırması muhtemel olan durumları göz önünden geçirirse daha kaliteli bir Müslüman olmaya yönelik hayatın içerisine girmiş olur.